Merhaba, ben Doktor Şale Yılmaz, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlere vitiligo hastalığından bahsetmek istiyorum. Vitiligo hastalığı hakkında en çok merak edilen, en çok sorulan soruları cevaplamak istiyorum. Vitiligo hastalığı toplumda ortalama yüzde bir oranında gördüğümüz bir cilt sorunu. Ee, hastalığa baktığımız zaman bu ciltte beyaz renkli lekelerle seyrediyor. Halk arasındaki adı ala hastalığı olarak geçiyor. Peki bu beyaz renkli lekeler neden oluyor? Hastalığın net olarak sebebini bilmesek de genetik zeminde tetikleyici bazı faktörlerin olduğunu düşünüyoruz. Cildimize rengini veren melanosit dediğimiz hücreler e, fonksiyonlarını yeterli düzeyde yerine getiremeyince belli bölgelerde bu beyaz renkli e, lekeleri görüyoruz. Bu hastalığın net olarak neye bağlı olduğunu bilmiyoruz. Ancak suçlanan, en çok suçlanan teorilerden bir tanesi otoimmün teori. Burada kendi renk hücrelerimizi, yani melanositlerimizi vücudumuz sanki yabancı bir düşman gibi algılayarak onlara karşı savunma hücrelerini harekete geçiriyorlar ve onlara zarar veriyorlar. Bu nedenle yeterli renk hücreleri fonksiyonlarını yerine getiremeyince de bu bölgeler daha açık renk, daha beyaz renkli kalıyor. Vitiligo hastalığı genellikle çocukluk, gençlik döneminde başlayan bir hastalık. Daha ileri yaşlarda başlayanları da görmek mümkün ama sıklıkla daha erken yaşlarda başlayan bir hastalık. Hastalığa baktığımız zaman aslında kozmetik bir problem. Yani genel sağlığımızı etkileyen, genel olarak iç organlarımızla ilgili bir sağlık problemi değil. Ancak hastalarımızın kozmetik olarak bundan rahatsız olması da çok önemli bir sorun bence. Ee, özellikle genç yaşlarda e, kişisel görüntülerinin çok daha önemli olduğu bir dönemde bu sorunu yaşamaları onları daha çok üzüyor. Ee, hastalığa baktığımız zaman e, nasıl seyredeceğini net olarak söylememiz mümkün değil. Aslında bazı hastalarda çok sınırlı kalabiliyor, yıllarca aynı şekilde kalabiliyor. Bazen de hastalarımızın bu lezyonları çok hızlı bir şekilde yayılabiliyor. Ee, yine tedaviye cevaplar da kişisel olarak değişebiliyor. Bazı hastalar çok hızlı bir şekilde tedaviye cevap verirken bazı hastalarda daha yavaş, daha geç tedaviler, daha zor tedavi olan hastalarımızı da görmek mümkün olabiliyor. Burada önemli bir konu hastalığın bulaşıcı olup olmadığı. Hastalık bulaşıcı bir hastalık değildir. Hiçbir şekilde kişiden kişiye geçmez. Ancak genetik bir zeminin, genetik bir yatkınlığın olduğunu düşündüğümüz, düşünüyoruz. Bu kişilerin yakın aile bireylerinde de yine vitiligo hastalığını görmek mümkün olabiliyor.
Bu da tabii yüksek oranda bir genetik yatkınlığı doğrular bir sonuç. Bu hastalarda bir takım başka hastalıklar eşlik edebiliyor. Bunlara baktığımız zaman bir tiroid problemi görebiliyoruz. Tiroid beziyle ilgili bir sorun görebiliyoruz. Bazı hastalarda şeker hastalığıyla karşılaşabiliyoruz. Yine bazı hastalarda otoimmün başka hastalıklar olabiliyor ve bazı kansızlıklar görebiliyoruz. Bu nedenle vitiligoyu teşhis ederken, tedavi ederken biz bunlara da göz önüne alarak tedavi ediyoruz. Bunları da araştırıyoruz gerekli testlerle bazen. Hastalığın teşhisi nasıl yapılıyor? Genellikle bir dermatoloji uzmanı tarafından değerlendirildiğiniz zaman bu hastalığı teşhis etmek mümkün olabiliyor. Ancak her beyaz leke vitiligo değildir. Bazı cilt hastalıklarıyla karışma ihtimali de var. Eğer böyle bir durum söz konusuysa, doktorunuz onlardan birinden de şüphelenirse, e, tanıyı kesinleştirmek için küçük bir deri biyopsisi alıp bunu incelemeye gönderebilir ve patolojik inceleme sonucunda da hastalığın kesin olarak teşhisi konulmuş olacaktır. Ancak büyük oranda sadece bir dermatolojik muayene teşhis için yeterli olabilmektedir. Vitiligo hastalığıyla ilgili en önemli konulardan biri tedavisidir. Çünkü vitiligo ile ilgili bu konuda çok fazla yorum duyabilirsiniz. Vitiligo aslında e, lezyonların tedavi olabildiği bir hastalıktır. Evet, şu anki teknolojiyle, şu anki bilgilerimizle tamamen vitiligoyu vücuttan söküp atabilecek e, bir tedavi yöntemine sahip değiliz. Ancak mevcut elimizdeki yöntemlerle bu beyazlamaları kapatmak e, ve bu bölgeyi koruyarak, cildimizi koruyarak, psikolojik durumumuzu, sağlığımızı koruyarak uzun süre belki de açılmamalarını, tekrarlamamalarını sağlamak mümkün olacaktır. Bu nedenle tedavimize güvenmek, doktorumuza güvenmek, tedavideki başarıyı çok arttıran bir konudur. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.